Surfer jump squat da diyebileceğiniz bir hareket. Box'la yapabilirsiniz. Box'ınız yoksa düz yüzeyde yapın. Ama en önemli şey zıplayıp yere konarken süspansiyonla konun. Sert bir konuş olmasın. Hareket otuz saniye sürecek. Jump squat'ı güzel yapmaya çalışın. İkinci hareketimiz side lunge. Kalça burada iyice geri gidiyor. Tek ayak dizimiz kırılırken ikincisi gayet esnek. Çapraz parmak ucuna dokunmayı unutmuyoruz. Evet, Animal Flow, Tuck Fit veya Flow Fitness yapanlar bu hareketi bilir. Twisted Hindu Push-Up diye geçer literatürde. Oldukça zorlayıcı bir hareket. Aynı anda bacak, karın, göğüs ve kollar çalışıyor. Bunu da otuz saniye yapmaya çalışıyorsunuz. Plank'te yürüyüş çok önemli bir hareket. Kolay gibi gözükür ama biraz yorucudur. Yorulduğunuzda birkaç saniye durun ve harekete devam edin. Hareketi yaparken kalçayı mümkün mertebe daha aşağıda tutmaya çalışın. Evet, birleştirilmiş bir hareket, üçüncü hareket. Plank jack ile plank press'i beraber yapıyoruz. Bu iki hareket zaten zorlayıcıdır. Birleştiğinde daha da inanılmaz sonuçlar oluyor ve çok daha fazla kalori yakıyorsunuz. Dayanmaya çalışın, hareket otuz saniye ama çok zorlanırsanız mola verip devam edin.
Bu özel bir triceps hareketi. Kendi vücut ağırlığınızla yapabileceğiniz bir hareket. Yan yatıyorsunuz. Alttaki kolunuzu boynunuza doluyorsunuz ve yerdeki elden vücudu yukarı kaldırmaya çalışıyorsunuz. Triceps dediğimiz arka kol bölgesi çok efektif çalışıyor bu harekette. Emekler pozisyondayız. Çapraz kol ve bacağı ileri uzatıyoruz. Uzattığımızda iyice gergin olacak kollarımız ve bacaklarımız. Sanki birileri bilekten, ayak ve el bileklerinden halatla çekiyormuş gibi düşünün. Bunu da on iki tekrar yapıyoruz. Bu hareketin adı T-Raise. Belden yukarı doğru dönüyorsunuz. Eliniz tavanı işaret ediyor. Normal bir akışta hareketi yapmaya çalışıyorsunuz. Çok sert ve hızlı yapmıyorsunuz hareketi.
Diz, e, dirsek çapraz dize gidiyor. Özellikle oblik yani yan karın kaslarımızı, bel kaslarımızı çalıştırmak için çok etkili bir hareket. E, sol dirsek sağ dize, sağ dirsek sol dize ulaşmaya çalışacak. El destekli ve oturuş pozisyonundayız ve dizleri göğsümüze kadar çekip ileri doğru itiyoruz.